LDL kolesterol kalp damar hastalığı risk tespitinde bütün hikayeyi anlatabiliyor mu? Yoksa hikayeyi doğru anlamak için bir değere daha bakmalı mıyız? Lipid metabolizmasında temel rol oynayan bir protein var: ApoB. ApoB, LDL parçacıklarının önemli bir bileşenidir. Her LDL partikülü bir ApoB içerir. Aynı zamanda VLDL ve lipoprotein A da ApoB içerir. Bu parçacıkların da damar tıkama potansiyeli çok yüksektir. Kısacası ApoB sadece LDL'yi değil tüm zararlı kötü kolesterol unsurlarını bize gösterir. Ayrıca ApoB kolesterolün damar duvarına sızmasında ve orada hapsolup plağın büyümesinde aktif rol oynuyor. Son çalışmalar ApoB ölçmenin kalp olaylarını öngörmede LDL kolesterolüne bakmaya kıyasla daha fazla faydalı olduğunu gösterdi. LDL kolesterolüm düşük, benim riskim yok demeyeceğiz. ApoB ölçümünü özellikle genç yaşlarımızda bakacağız. Kolesterolüm düşük, ben neden kalp krizi geçirdim demeyeceğiz. İdeal ApoB seviyeleri 100 ve altıdır. Kardiyovasküler hastalık riski olanlar ise bu değerin 80 ve altında olmasını istiyoruz. Tekrarlayan kalp krizi olan hastalarda ise ApoB'nin 60 civarında olmasını hedefliyoruz. Diyabetiniz mi var? Metabolik sendrom musunuz? Trigliserit seviyeleriniz yüksek mi? ApoB değerlerini doğru kolesterol için muhakkak baktırmalısınız.